Hepinize arkadaşlar, e, Kafa Oyuncu kanalından ben Nurihan. Bugün sizlere kanalımızın ilk videosu olan Skywars videosuyla karşınızdayım. Daha çok Skywars istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımız yeni açıldığı için de abone olursanız seviniriz. Sevinirim daha doğrusu. Evet, dur. İlk olarak bu videoda kanal hakkında bilgi vereceğim. Hadi girelim ilk oyunumuza. Evet, Mario map'i. Sevdiğim bir map'tir. Kazanırız inşallah bu video. Bu video diyorum. Bu oyunu. Şimdi dur bakayım. Evet, dur. Evet, ilk baştan böyle başlayayım yavaştan. Düşsem de ilk başta düşsem de yine devam edeceğim. Şöyle. Ee, ilk olarak C S G O videoları, Minecraft videoları ve benzeri oyunlar çekeceğiz. Açıklamayı da, açıklamaya da bakarsanız görebilirsiniz bunları. Hadi ilk videomuz güzel olsun. Güzel olsun isteriz tabii. Hop. Şöyle. Evet. Güzel. Aslında güzel çıktı ama şu yayın yanına bir de ok çıksaydı. Böyle. Ben bir iki taktiklerim olan şöyle bir iki taktik deneyeceğim. Şöyle görürlerse en azından öldürmesinler. Evet, C S G O, Minecraft videoları bulacaksınız. Ee, abone olmanızı da çok isterim. Çünkü kanal yeni açıldı. Ve ben YouTube'da daha çok e, aa, adam da benim taktiği yapıyor. Ne yapıyorsun lan? Yani ne oldu? Ne oldu? At. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hop şöyle bakayım. Adam nereye gitti lan? Sanki uçtu adam. Bir dakika lan, Ender Pearl mi attı? Ha, ölmüş adam. Bir dakika. Hep Amerikan'ın işleri bunlar. Amerikan, Amerikan neyse. Amerikan'ın işleri. Nasıl öldü lan bu adam? Cin çarptı herhalde. Hop. Nereye gitti lan bu adam? Dur hele. Düştü mü salak? Dur. Ortada bir kişi var. Bu arada ben kanalın tek şey sahibiyim. Ben bir yılda yani YouTube'dayım. Bir yıla yakın. Belki bir yılda geçmiştir, tam bilmiyorum. Bu benim üçüncü kanalım. Evet. İşsiz gibi kanal açıp kapattım. Dur.
Evet. Güzel kestik. Şimdi hakkımız yenilmesin. Güzel kestik şimdi. Ha, şu an. Ha, hemen hemen ego yap. Ya, P V P az çok iyidir yani. Çok da iyi değildir. Değil mi? Ben öyle düşünüyorum yani. Lan pislik seni. Geberesi. Ha. Ha, seni köpek. Ha. Dur şöyle shift'e bas. Salağı hiç görmedim. G G. Evet, ilk oyunumuzda kazanmış olduk. Skywars'ta iyiyimdir şimdi. Yani çok ego yaparım ben. Egolu bir insanımdır dermişim. Ya, P V P'nin iyi olduğunu düşünüyorum. Bilmem yani, tartışılır. Fazla iyi değil. Bu da güzel map. Daha çok yani bu kanal hakkında bilgi ya bilgi istiyorsanız şey yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada Kayseri'de yaşıyorum. Kayseri. Şöyle. Artık bir yer çıksa da ya herkes oklasam içim çekti. Canım çekti, içim çekti. O şöyle gidelim. Bak şimdi. Biri salak gibi ortaya böyle dangır dangır gidecek. Ama benim gibi gidecek bak. Ben lag'a girdi bak. Lag'a girdiyse küfredebilirsiniz. Neden? Çünkü lag beni delilendiren bir şey. Oyun oynuyorum abi. Lag giriyor ya. Hop ben giderim babyler. Bi. Baby. Justin Bieber'den. Canım annem ekmeği bir kilo biber alsın. Bu arada oruçum, oruçum dedim mi bilmiyorum videonun başında. Oruç olduğum için saçmalama oranı da yüksek. Hani <laughs> yorumlarda yazarsanız saçmalama. Ben de aa dur. Abi özür abi. Ne abisi lan sen kimsin? Ortanın sahibiyiz oğlum. Kim kimi koparıyor? Kim kimi koparıyor lan? Kendi paylaşsın. Demeyeceğim, devamını <laughs> getirmeyeceğim. Hayırdır? Dur. Hiç görmemişim. Aa yukarı mı çıktı? Anam. Yukarı mı çıktı galiba? Hiç görmemiştim. Aman. Bizde yok değil mi? Gerizekalı, ben ortadayım.
Salak ya, bunların hepsi geri zekalı. Oynamayı bilmiyorlar. Evet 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 lag'a girdi. G G. Ne kadar pro ya, ne kadar pro. Evet, böyle bir iki oyun daha oynayacağız. Daha çok bilgi yani şey istiyorsanız. Ya tabii öğrenmek istediğimiz bir şey varsa benim hakkımda verebilirim. Kanal hakkında da verebilirim. Dediğim gibi işte iki oyun çekeceğiz. Belki yani internet oyunları da çekebiliriz hani. Evet, bakarız ya. Değil mi adam? Şöyle hop, evet. Kutsal çıktı. Ben yaysız bir oyun sevmiyorum biliyor musun? Yaysız yani oynayamıyorum gibi bir şey. Skywars'ta. Sky, Sky, Skywars. Hop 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 hop. Geç bakayım. Yok. Şu adam çıkana kadar şöyle bir koruma yapsam iyi olacak. İyi olacak. Şöyle bakalım. Adam da çıktı. Hop çıkayım mı? Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Hop. Ya düştüğüm yer bak, en sevmediğim yer burada düşünce. Dur. Kafam karıştı. Benim kafam karıştı. Düştü biri. Ha dur. Bak. Olasılıkla, olasılıkla. Şimdi. Evet, üstünü kapatır ha. Çok güzel bir bir şey yaptım. Ya salak mısınız acı ya? Oğlum manyak mısınız? Selamünaleyküm. Abi herkes manyak çıktı. Bana düşman herkes. Aa dur, şunları unuttum. Dur şuradan bir çıksın. Böyle yapalım. Ha, hadi. Sıksana zar. Üstünü yine kapattım. Delireceğim. Katniss. Kim attıysa yani adam attı herhalde. Katniss attı. Katniss. Dur bakayım. Dur. Shift'e bas. Shift'e. Shift. Güzel. Güzel. Senin suyun ısındı senin. Senin suyun ısındı. Bana küçükken öyle derlerdi yaramazlıktan sonra.
Hack misin lan sen? Değil. Kestim herhalde. Değil mi? Bakayım. Öldür ölmüş müyüm? Neyse. Kaç dakika oldu video? Hadi arkadaşlar. üç elde yeter diye düşünüyorum. Yani daha çok daha uzun videolar atacağım tabii ki de. Siz tabii like attıkça, abone oldukça. Evet, aşağıdan da küfürler yağıyor Ramazan Ramazan. Terbiyesizler. İnşallah sapıtmamışım <laughs> Ramazan'da. Açım zaten. Şu an gözlerim açıyor. İki buçuk saat var. Evet lan, gözlerim sulanıyor benim böyle açlıktan. Evet arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.